Çok sıkıldım, biraz telefona bakayım. Aa, Sare Ezgi'nin Dünyası yeni video atmış. Dur izleyeyim. Abone olma olsam mı ki ya? Aman boş ver, zaten kreatör olamayacağım. Boşu boşuna abone oluyorum. Sonra da sonra da ben sonra da gidiyor e, bütün paylaştığı boş videolardan da şey oluyor. Boş ver. Eve geldim. Şuraya oturayım. İki saat ne çekeceğimi düşüneceğim şimdi ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte e, bugün e, yeni hesap açıp büyütüyorum mu çeksem? Ya hayır ya, çekmeyeceğim. Ne çeksem? Bir oyuna gireyim. Üf, tabletim nerede benim? Hı. Bakayım. Hmm. Ya ne çeksem ki? Öf, bir türlü bulamıyorum. Neden? Neden?